Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Meryem. Bugün Uzakşehir dizisinin en karmaşık ve duygusal bölümlerinden birine göz atacağız. Bu bölümde Cihan hayat ve ölüm arasında ameliyathanede zorlu bir mücadele veriyor ve hastaneyi korku ve endişe kaplamış durumda. Ama Alya Cihan'a olan aşkıyla kendi yolunu buluyor ve ameliyata girerek böbreğini Boran'a bağışlıyor. Üstelik kalbi hala Cihan'ın yanında olmayı istese de. Diğer yandan Kaya, İpek ve Zerrin arasındaki aşk üçgeni tehlikeli bir doruk noktasına ulaşıyor. İpek aşkından vazgeçmeye niyetli değil. Zerrin kaybetme korkusuyla mücadele ediyor ve kabuslarında bile yalvarıyor. Demir'in gölgesi ise hala her şeyi yok etmekle tehdit ediyor. Aynı zamanda Boran komadan uyanıyor ve Alya ile Cihan'ı karşısında görünce karmaşık duygularla dolu bir an yaşanıyor. Alya duygularını gizlemiyor ve Boran'a sarılıyor. Ama Cihan sadece özlem ve karışık duygular içinde sessizce baka kalıyor. Bu bölüm sadece aşkı ve fedakarlığı göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda kader ve geçmişin insan ilişkilerini ne kadar karmaşıklaştırabileceğini de gözler önüne seriyor. Alya'nın fedakarlığı sayesinde Cihan kurtuluyor ve aynı zamanda sadakatin minnettarlığını kazanıyor. Aşk ve umut yeniden canlanırken aile ilişkileri ve aşk üçgenleri hala gergin ve zorlu bir şekilde devam ediyor.
Bu karmaşıklıklar ve duygusal anlarla dizinin bir sonraki sezonu en heyecanlı hikayeleri bizlere vaat ediyor. Unutmayın, beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. Böylece bu tarz daha fazla analiz için destek vermiş olursunuz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.